Herkese merhaba, YouTube Çiçek Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için viral olan evde et döner tarifi paylaştım. Tek kelimeyle muhteşem bir tarif. Artık evde döner yapmak sandığınız kadar zor olmayacak. Hemen şipşak bu tarifi yapacaksınız ve denediğinizde anlayacaksınız. Dışarıdaki dönerlerle yarışacak harika bir tarif olacak ve sizler de kolaylıkla evde döneri yapacaksınız. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Et döner tarifim için bir kilogram orta yağlı dana kıyması, bir tane orta boy büyüklüğünde soğan rendesi, bir tatlı kaşığı dolusu tuz, bir çay kaşığı dolusu kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber ilavesi yaptım. Ve şimdi hemen bütün malzemeleri ellerimle güzelce yoğuracağım. Ardından da iki yemek kaşığı yoğurt ilavesi yapacağım ama öncelikle güzelce yoğurmam gerekmektedir. Yapmış olduğumuz bu döner dışarıda, dışarıda yediğiniz dönerlerle yarışacak nefis bir tarif olacak. Denediğinizde zaten hak vereceksiniz. Ben de çok beğendim. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Bu arada döner ekmeği tarifimi de dün paylaşmıştım. Kanalımda mevcuttur. Videomun sonunda da tıklayıp izleyebilirsiniz. Ben hemen kartını yerleştireceğim. Güzelce yoğurduktan sonra iki yemek kaşığı yoğurt ilavesi yaptım. Yoğurt tamamen kaybolana dek yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Konuyla da alakalı bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Altıya ayırdıktan sonra şimdi bir merdane ve yağlı kağıt sayesinde incecik açmaya başlayacağım. Hemen üzerine bir tane yağlı kağıt serdikten sonra görmüş olduğunuz gibi bir merdane yardımıyla incecik ve çok kolay bir şekilde açmaya başlıyorum. Bu işlemler sadece saniyeler içerisinde bitecektir. Bu arada fırını da açtım. Şu anda fırın ısınıyor.
Bu tarif sayesinde gerçekten de dışarıda artık döner yemenize hiç gerek yok. E, işini güzel yapan yerleri ten-, tenzih ederek söylüyorum. Gerçekten de artık iyi bir lezzeti bulmak çok çok zor. E, ve aynı zamanda çok da sağlıklı ve hijyenik bir ortamda evinizde mis gibi dönerler artık yapacaksınız. Gerçekten de enfes oluyor. Ben denedim, çok beğendim. Dediğim gibi, e, döner ekmeği tarifim de var. Dün yayınlamıştım. Çok lezzetli ve videomun sonunda yine ilişkilendireceğim. Orayı tıklayıp da döner ekmeği tarifini izleyebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde açımını sağladım. Hemen kağıdı kaldırıyorum. Bu arada bu kağıdı da yanımızda bulunduralım. Diğer, e, bütün açma işleminde bu üste sermiş olduğum kağıdı kullanacağım. Tek bir kağıtla açma işlemini sağlayacağım. Şimdi hemen sarma işlemini yapıyorum. E, çok sıkı olmayacak, çok da gevşek olmayacak şekilde görmüş olduğunuz gibi sadece saniyeler içerisinde sardım. altı tane burada fırın kağıdı kullandım. bir kilogram kıyma için altı tane fırın kağıdı çok yeterli oldu. Çok yeterli incelikte sarmış oldum. Şimdi hemen bu tepsiyi fırına veriyorum pişmesi için. Tepsiyi fırına koyduğum gibi geri çıkarttım çünkü e, domates ve biber de koymayı unutmuşum. E, servis esnasında gerçekten de güzel bir sunum sağlamak istiyorsanız sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Ve artık dönerler kısa bir süre içerisinde pişti. Görmüş olduğunuz gibi böyle incecik oldu ve çok güzel bir şekilde de kızardı. Bir tane yağlı kağıdı çıkarttım. Sizlere bir sunum yapacağım. Diğerlerini de porsiyon halinde sunacağım. Ama ekmek arası da nasıl hazırladığımı da göstermek için bir tanesini çıkarttım. Diğerleri birazcık daha pişecek. Gerçi bu da tam pişti ama sunum için erken çıkarttım. Bakın görmüş olduğunuz gibi hem çok güzel bir şekilde pişti, çok güzel kızardı ve aynı zamanda sulu sulu çok lezzetli bir döner oldu. dört tane ekmek arası yaptım ve dolu dolu malzemeyle de e, servisini yapıyorum. Gerçekten de nefis oldu. Denediğiniz zaman bayılacaksınız ve e, daima eminim bu tarifi yapacaksınız. Çok iddialıyım. Herkes tarafından çok sevilen bir tarif olacaktır.
Müsaadenizle hemen tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Gerçekten de dışarıda hazır yediğim dönerlerden çok bir farkı yok. Lezzeti tam yerinde, asla kuru olmayan ve şahane bir döner olmuş. Aynı zamanda döner ekmeğiyle de birleşince şu anda inanın yemelere doyamıyorum. Ve geriye kalan dönerleri de çıkartarak şimdi hemen sunumunu yapıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi gerçekten de görüntü zaten her şeyi anlatıyor. Efsane bir döner oldu. Eğer tepside çok fazla su varsa birazını alabilirsiniz. Tabii ki de kıymanın kalitesine göre bu su oranları değişebilir. yüz doksan derecelik fırında pişirmek de önemlidir. Kısık ateşte de pişirmeyelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi şahane oldu. İncecik ve de sulu sulu dönerler artık kısa bir süre içerisinde hazır ve servisini yapabilirim. Birazcık ellerimle parçaları ayırdıktan sonra fırında bir beş dakika daha pişirebilirsiniz. Daha iyi kızarması için. E, tabii e, tepsideki suyunu da mutlaka üzerine dökün ki kuru olmasın diye. Bu şekilde birazcık ellerimle parçaladıktan sonra fırında yüz doksan derecede birazcık pişireceğim. Ardından da porsiyon halinde servisini yapacağım. Dediğim gibi dışarıdaki dönerlerle yarışacak muhteşem bir tarif oldu. Muhteşem bir lezzet oldu. Evinizde çok sağlıklı ve hijyenik ortamlarda bu lezzetli döneri artık yapmanız mümkün. Eminim yiyen herkes de çok beğenecek. Evet, fırında da yaklaşık olarak bir beş dakika pişirdikten sonra şimdi artık porsiyon halinde sunumuna başlıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi incecik ve de aşırı derecede lezzetli görünüyor.
Ve artık porsiyon dönerler servis için hazırdır. Gerçekten de enfes oldu. Görüntü zaten her şeyi anlatıyor. Hem sulu sulu hem çok güzel bir şekilde kızarmış hem de incecik olmuş. yediden yetmişe herkesin severek yiyeceği enfes bir tarif oldu.
Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.